Anahtarlar açmadı geçmişi Anlattım ya seni ilaçtırdın beni Başım beladaydı sendelemekten Gözüm açıkken görmemekten Caymadım mı bakmadım mı Senin güzel hatrına ben sana bir kez daha anlatmam mı? Yetti bitmedi ertelemeler, oyalanmalar. Kendime bunun hesabını sormam mı? Gülmedin hayat. Senin Hatrına ben sana bir kez daha anlatmam mı? Yetti bitmedi ertelemeler, oyalanmalar Kendime bunun hesabını sormam mı? Geçti işte, öyle işte Dünde kaldı, boş ver işte sen sendelemekten gözüm açıkken görmemekten caymadım mı bakmadım mı Gül Ben sana bir kez daha anlatmam mı? Yetti bitmedi ertelemeler, oyalanmalar. Kendime bunun hesabını sormam mı? Gülmedin hayat senin güzel hatrına. Ben sana bir kez daha anlatmam mı? Yetti Bitmedi ertelemeler, oyalanmalar kendime bunun hesabını.